Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerim iki yüz elli gram erimiş tereyağı, dört buçuk su bardağı un, iki tatlı kaşığı veya iki çay kaşığı tarçın, çeyrek çay bardağı sirke, bir su bardağına yakın pudra şekeri, iki su bardağına yakın fındık. Siz isterseniz bir su bardağı da koyabilirsiniz arzunuza göre. Bir yumurta, bir yemek kaşığı nişasta, bir kabartma tozu ve çeyrek sıvı yağ. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi erimiş, çok yumuşak halde olan tereyağımın içine öncelikle yumurtamı ilave edeceğim. Daha sonra pudra şekerimi ilave ediyorum. Nişastamı ilave ediyorum. Çeyrek sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir kabartma tozumu ilave ettim. Tarçınımı ve görmüş olduğunuz gibi sirkemi ilave ediyorum. Bunları güzel yoğurduktan sonra arkadaşlar kontrollü bir şekilde unumu ilave edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi hamurum çok güzel oldu. dört buçuk su bardağından kalan unumu da kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Bu hamur yeterlidir. Artan unum iki üç yemek kaşığı kadar, yani dört su bardağı un arkadaşlar çok iyi gelmiştir. Şimdi içine bolca bir su bardağından fazla fındığı ilave ettim. Bu tasımda iki su bardağı fındık vardı. Evet, bu şekil ceviz büyüklüğünde yuvarladım. Şimdi bunlara şekil vereceğim. Tepsiye dizeceğim. Görmüş olduğunuz gibi patates dilimleyeceğim. Onunla şekil veriyorum. Bu şekil yapıp sonra tek elimle döndürüyorum. Evet. Bu şekilde şekil veriyorum.
Evet, evet arkadaşlar, yüz seksen derece kurabiyelerim fırına gitmek üzere hazırlar. Yarım saate yakın pişiriyorum. Siz kendi fırınınızda dikkatlice pişirin arkadaşlar. Ve kalan hamuruma bir portakal rendesi rendeliyorum. Bunu da portakallı yapıyorum. Aynı malzeme, sadece içine bir portakalı rendeleyeceğim. Portakallarımı da rendeledim. Şimdi birazcık yoğuracağım. Evet, diğer tepsime de portakallı aynı malzemenin içine portakal rendeledim ve tırtılı kurabiye yaptım. İki tane de böyle değişik yaptım. Evet, fırından tepsimiz çıktı. Çok sıcak. yirmi beş dakika, tam yirmi beş dakika pişirdim. Evet arkadaşlar, bu tepsimde pişti. Dayanamadım, sıcak sıcak yedim. Ağzım, <laughs> ağzım bile yandı. Harika olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü tarifim böyleydi. Arzu ederseniz yaparsınız. Beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Evet, sizlere son halini sunmak istedim. Görüşmek üzere.